1950 yılında Anadolu'dan binlerce kilometre ötede, Asya'nın bir ucundaki Kore denen uzak ülkede 3 yıl süren kanlı bir savaş yaşanmış ve Mehmetçik burada da kahramanlık destanı yazmıştı. Ama içlerinden öyle biri vardı ki onu ayrıca anmadan geçmek olmaz. İşte ünlü film serisi Rambo'nun konusuna ilham kaynağı olan Türk askeri Hacı Altıner ve onun efsanevi hikayesi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kuzey ve Güney olarak ikiye ayrılan Kore'de, Kuzey Kore'nin Çin ve Sovyetler Birliği'nin desteğiyle Güney Kore'ye saldırması üzerine Türkiye, Birleşmiş Milletler kararına uyup asker gönderme kararı almıştı. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasındaki 5090 kişilik bir tugayla savaşa katılan Türk askerlerinin arasında Kars'ın Sarıkamış ilçesi İslamsor köyünden Er Hacı Altıner de bulunuyordu. Hacı Altıner terhisine kısa bir süre kalmasına rağmen savaş çıkınca gönüllü olmuş ve Tugay'a katılmıştı. 16 Ekim'de Kore topraklarına ayak basan Türk Tugayı 20 Kasım'da şiddetli çatışmaların yaşanacağı Kunuri bölgesine geçti. 28 Kasım sabahında Amerikan 2. Kolordusu ve Türk Tugayı birlikte derin bir vadiye girdiler. Düşmanın yoğun ateşiyle karşı karşıya kalınınca Amerikan güçleri Türk birliklerine haber vermeden geri çekilmeye başladı. Türk Tugayı sayıca kendinden kat ve kat fazla düşman karşısında artık tek başına kalmıştı. 2 gün 2 gece sürecek bu kanlı çarpışmalar sırasında Hacı Altıner makinalı tüfek nişancısı olarak en ön cephede savaşıyordu. Dört yanından 6 Çin tümeni tarafından çevrilen Türk askerleri göğüs göğüse kahramanca çarpışıyorlardı. Hacı Altıner silah arkadaşlarıyla bir köprüyü tutmuş, makinalı tüfeğiyle akın akın gelen düşmana geçit vermiyordu. Yoğun düşman ateşi altında defalarca kurşun ve şarapnel parçalarıyla yaralanmış olmasına rağmen savaşmaya devam ediyordu. Bir zaman sonra kalabalık düşman askerleri karşısında burada tutunamayacaklarını anlayınca hiç olmazsa arkadaşlarının kurtulmasını sağlamak için "Bana makinalı tüfekle bir sandık mermi bırakın ve siz çekilin. Ben nasıl olsa bu yaralardan kurtulmam. Hiç olmazsa düşmanı oyalar, sizin çekilmenizi sağlarım" dedi. Arkadaşları çaresiz onun dediğini yaptılar.
Hacı Altıner tek başına saatler boyunca savaşır ve düşmanı geçirmez. Hava karardığında mermisi bitmiş, düşman da ateş etmeyi kesmiştir. Tam 14 yerinden yaralı olan Hacı Altıner, tüfeğinin kayışını boynuna dolar, yaralarına aldırmadan sürünmeye başlar ve sabaha kadar sürünerek bir yola ulaşır. Ama artık gücü tükenmiştir. Daha fazla direnemez ve gözlerini kapatır. Bir süre sonra bir Amerikan konvoyu yol üstünde Hacı Altıner'i fark eder ve en yakın hastaneye yetiştirilir. Ancak yaralarının ağırlığı sebebiyle derhal Amerika'ya yollanıp tedavisine orada devam ettirilir. Bir sene boyunca geçirdiği çeşitli ameliyatlar sırasında hikayesini öğrenen Amerikalılar tarafından şeref misafiri olarak ağırlanır. Kunuri'de 2 gün boyunca akıllara durgunluk veren bir direniş göstererek geri çekilen Amerikan 2. Kolordusu'nu imha edilmekten kurtaran Hacı Altıner ve Türk askerine duyulan minnet sebebiyle Hacı Altıner'e öyle üst düzey ilgi gösterilir ki bizzat Amerikan başkanı ile görüştürülür. Amerika Birleşik Devletleri şehirlerinde bir yıl boyunca dolaştırılarak Amerikan halkına olağanüstü kahraman olarak tanıtılır. Birçok eyalet ve şehrin altın anahtarları ve şeref madalyaları verilir. Amerikan ordusunun en yüksek savaş madalyası olan Gümüş Yıldız'la onurlandırılır. Ayrıca Güney Kore Cumhurbaşkanı'nca Liyakat Madalyası, Birleşmiş Milletler Üstün Hizmet Madalyası, Fransa tarafından Lejyon d'Honneur nişanı ile ödüllendirilir. Amerikan vatandaşlığı ve Amerikan ordusunda generallik teklif edilir. Ancak Hacı Altıner bu teklifleri burada general olmaktansa ülkemde er olmayı tercih ederim diyerek geri çevirir ve ülkesine geri döner. Kalbindeki vatan sevgisi nedeniyle kendisine sunulan bunca imkanı elinin tersiyle iten Hacı Altıner, memleketinde yoksulluk içinde hayatını sürdürmeye devam eder. Kısa bir süre sonra da Batı'nın hayali kahramanlarıyla avutulan toplumumuz, diğer birçok kahramanlarımız gibi Hacı Altıner'i de unutur. Yıllar geçer. Hacı Altıner vücuduna yediği 14 kurşun sebebiyle artık bedensel faaliyetlerine hakim olamaz duruma gelir. Gazi olduktan sonra geçirdiği 16 yoksul yıl boyunca kimseden en ufak bir yardım talebinde de bulunmaz. Neredeyse Amerika'nın yarısında fahri vatandaşlık unvanına sahip olsa da ülkesini bırakıp gitmez. Ancak 16 yıl sonra Cumhuriyet Senatosu Kayseri üyesi Hüsnü Dikeçligil ve 69 arkadaşı tarafından hatırlanır ve Gazi Hacı Altıner'e maaş bağlanılması teklifiyle meclise yasa tasarısı gönderilir. Teklifin gerekçesi şöyledir.
Hala Ankara'nın Dikmen semtinde oturan Sarıkamış ilçesi Karaurgan Bucağı İslamsor köyünden Mehmet Mirzaoğlu 1928 doğumlu Hacı Altıner, 6 çocuk babası olup 8 nüfuslu bir aileyi geçindirmek mecburiyetindedir. 14 yara almış olan bu kahramanımızın hatıraları henüz hafızalarda taze olduğu için geniş şekilde yeniden ifade edilmesi yersiz olur. Bu gazimizin aldığı yaralar zamanla reaksiyonlar yaratmış ve hiçbir işte çalışamaz duruma gelmiştir. Yukarıda izah olunan sebepler karşısında kalabalık bir aileye bakmak zorunda olan ve hiçbir işte çalışamaz durumda bulunan Hacı Altıner'e vatani hizmet tertibinden hayatta bulunduğu müddetçe 1000 lira aylık bağlanmasının hakkaniyet icabı ve milli bir görev olduğu kanısıyla ilişikteki kanun teklifi hazırlanmıştır. Bu kanun teklifini duyduğunda Hacı Altıner'in verdiği cevapsa şu olur: Bundan 16 sene evvel gazi olarak layık olan manevi alakayı gördüm. Ben tıpkı İstiklal Savaşı'nda üstün yararlılıklar gösteren vakur kahramanlar gibi devletten özel bir muamele istemiyorum. Çalışıp kazanırım. Her ne kadar Hacı Altıner böyle bir duruma razı olmasa da Türkiye Büyük Millet Meclisi sırf onun için çıkarılan özel bir kanunla 1968 yılında, yani Kore Savaşı'ndan tam 18 yıl sonra aylık 500 lira maaş bağlanmasına karar verir. 1969 yılına gelindiğinde Kıbrıs'ta Rumların yapmış olduğu katliamlardan sonra Birleşmiş Milletler ve Amerika'nın kayıtsız kalmasına içerleyen Hacı Altıner şu açıklamayı yapar. İnsan hakları uğrunda Kore'de müttefiklerimizle omuz omuza birbirimiz için can verdik, kan döktük. Ancak bugün Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler'in vaatlerini tutmadığını görüyorum. Kızıl Çin akınını 13 saat durdurup panik halindeki Amerikan kuvvetlerinin yeniden cephe almasını sağlayan Kore Türk Tugayı'nın bir askeriyim. İcap ederse Kıbrıs'ta da bu durumu muhafaza etmeye hazırım diyerek bizzat Amerikan Başkanı tarafından kendisine verilen Gümüş Yıldız Madalyasını, Kore Cumhurbaşkanı'nın Liyakat Madalyasını, Birleşmiş Milletler Hizmet Madalyasını, Lejyon d'Honneur Nişanını ve Amerika'nın muhtelif şehir ve eyaletlerinin kendisine verilen altın anahtar ve madalyalarıyla fahri vatandaşlık unvanlarını sahiplerine iade eder. İşte Hacı Altıner böyle bir vatansever, böyle bir kahramandı. Aslında şanlı tarihimizin her döneminde böylesi kahramanlar hep var olmuştur. Ama biz ne yazık ki içimizden çıkan Hacı Altıner'leri değil, daha çok hayal ürünü Rambo'ları biliriz.